Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız kanalımda iğne oyası öğrenenler ve bilenler için de her gün yeni bir model yayınlıyorum. Abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz ve kaçırmamış olursunuz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basarak ve yorum yazarak bana destek olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim ve hemen iplerimin numaralarını vererek başlayayım arkadaşlar. Sarı ipim 751 numara. Oyalı marka suni ipek kullanıyorum arkadaşlar. 4 kat olanları. Krem rengim 501 numara. Şöyle bir gül kurusu rengi kullanacağım. Bu da 777 numara. Bunun rengini ben çok seviyorum arkadaşlar. Tavsiye ederim bu rengi. Birçok yazmaya da uyumlu oluyor. Biraz kamerada pembe gibi duruyor ama aslında şöyle güzel tatlı bir gül kurusu. Her zaman kullandığım yeşilim de 267 numara arkadaşlar. Şimdi hemen sizinle birlikte Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Arkadaşlar ben zürafamı çektim. Bir ön hazırlık yaptım. Şuradaki fazla ipimi de alayım. Sizinle birlikte de modelimizi yapalım. Kameramı biraz yakınlaştırayım. Şöyle de sabitleyelim ve başlayalım. Hemen buradan ipimi çift düğüm atarak sabitliyorum. Yanındaki zürafanın içine atlıyorum. Bir zürafa yaptım. Onu yuva olarak kullanıyorum. Şu ipi üstüne atıp üstüne çıkıyorum. Ve buraya bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın üstüne tekrar çıkıyorum. Ve üstüne küçük bir pırpır. Ve tekrar ipimi aşağı indiriyorum. Bakın tekrar şöyle bir sonrakine atlama yaptım. Hemen bir zürafa daha yaptım. Ve şimdi tekrar aynı işlemi uygulayacağım.
Tekrar bakın bir pırpır. Pırpırımın üstüne tekrar çıkıyorum. Üstüne küçük bir pırpır yapıp ipimi aşağı indiriyorum. Bu işlemleri tekrar edeceğim. Birkaç tane oluşturayım. Sonra çiçeğimizin yapraklarına geçince orayı da göstereyim size arkadaşlar. Videomuz çok fazla uzamasın. Hemen ben oraları tamamlayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, 5 tane çayırımı yaptım. Şu şekilde zürafamı yürüttüm ve şimdi buraya geldim. İpimi kesip yeni ip ekledim, ipim kısaldığı için. Şöyle bir zürafa atlayıp ondan sonra yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi yaprakların yapımını göstereyim hemen. İlk önce şöyle iki tane zürafa yapıyorum. Başa dönüyorum. Artırma tekniğiyle bunu artıracağım arkadaşlar. Bakın iki zürafadan 3'e çıkardım. Tekrar devam ediyorum. Şimdi 3'ten 4'e çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Bu kanalda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Abone olduğunuz takdirde ben yeni bir yükleme yaptığım anda telefonunuza bildirim gelir ve anında haberdar olup izleyebilirsiniz. 5'e kadar artırdım. Şimdi eksiltme tekniğine geçiyorum arkadaşlar. Eksiltme tekniğinde bakın hep şuradaki zürafanın içine zürafa yapıyorduk. Eksiltme tekniğine geçtiğim için buradaki zürafanın içine yapmaya başlıyorum. Ve bu şekilde yaptığım için üst katlarına çıktıkça sayımız gitgide kendiliğinden azalıyor. Ayrıca artırma yaparken bu sondakinin içine birer zürafa daha yapıyordum. Şimdi oraya yapmadan geri dönüş yapıyorum. Tekrar bakın yandakinin içine battım. Ortadakini yaptım ve sondakine batıyorum. Sondakinin içine hiç zürafa tekrar yapmıyorum. Tekrar geri dönüyorum başa.
Eğer videolarımı beğeniyorsanız da beğen butonuna basarak ve yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek bana destek olmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, bakın ilk yaprağımı tamamladım. İpimi tekrar aşağıdan hemen sabitliyorum yuvamın içine. Hemen fazla olan ipimi de alabilirim. Yapmamı göstermemi istediğiniz modeller varsa da Facebook'ta Zarif Oyacı hesabıyla bana ulaşabilirsiniz. İlk önce bir tane sinek kanadı yapıyorum. Sonra da şöyle üstünü uzun bırakarak bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ve yanına aynısından şimdi bir tane daha. Bakın tekrar ipini şöyle uzunca bırakıyorum arkadaşlar. Sonra da yanına aynı şekilde bu yapraktan bir tane daha yapacağım. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için orayı da kamera arkasında yapıp geliyorum. Bunun aynısından yapacağım arkadaşlar. Hemen yapayım. Sonra şuranın buradaki çayların aynısından yapacağım bu tarafına. Onları da tamamlayayım. Sonra birlikte de şu üst çiçeğimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, size anlattığım işlemleri tekrar ederek bu şekilde yaptım. Modelimizin altını bu şekilde kuruyoruz. Şimdi de hemen çiçeğimize başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kameramı biraz yakınlaştırayım. Şimdi arkadaşlar bakın, polyester iple başlıyorsanız şöyle ipi buraya değil bu tarafa koyun. İğnenizi yerleştirin ve bu ipi bunun üstüne atın. Sonra çift düğüm atın. İp böyle sağ tarafa bakacak şekilde kalsın. Ve oyayı bunun üzerine yapın. Bu şekilde çift düğüm attığınız için, yani üzerinden oya yürüdüğü için ipinizin hiçbir şekilde açılma ihtimali kalmaz. Her videoda bunu tekrar gösteriyorum ki ilk defa izleyen arkadaşlarımız olabilir. Yeni öğrenen arkadaşlarımız olabilir. O yüzden bu bilgileri tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar.
Ayrıca sorularınız varsa da, merak ettikleriniz varsa bana aşağıdaki yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bütün yorumlara cevap veriyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bakın 3 tane oldu. Tekrar ipimi aşağı indiriyorum. 3 tane dediğim yandaki, bakın şuralar arkadaşlar, 1, 2, 3. Oradaki boğumlara, düğüm noktalarımıza sayı veriyoruz. Şimdi dördüncüyü yapacağım. Bakın 4 oldu. Şimdi arkadaşlar devam edeceğiz. Şimdi ipimi tekrar aşağıya indiriyorum. Ve şimdi burada beşinciyi yapacağım arkadaşlar. Bakın o sırada ipi elimle şöyle tutuyorum, bakın çiçeğin yaprağını. Bu şekilde tutarak ayar veriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde iğnenizden de yardım alabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bu şekilde yaptım. Ve son olarak ipimi aşağı indireceğim. Şimdi indirirken de çift düğüm atıyorum arkadaşlar. Çünkü ipimi burada keseceğim. Şöyle biraz ayarlayalım. Düğümümüzü sıkmadan önce. Evet arkadaşlar. Yakınlaştırayım şöyle. Bakın bu şekilde bir yaprak yaptım. Şimdi ipimi hemen kesiyorum. Ve şimdi elimde oyayı ters çeviriyorum. Şimdi de krem rengi ipimi takıp geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi krem rengi ipimi taktım. Bakın tekrar göstereyim. İpinizi buraya değil bu tarafa yerleştirin. Sonra iğneni deliğin içinden geçirin. İpi şöyle bakın üstüne atın ve çift düğüm atın. Bu şekilde ipiniz sağ tarafta kalsın ve onun üzerine oyanızı yapın arkadaşlar.
Aynı işlemleri tekrar edeceğim. Ama elimde ters çevirdim ki şuradaki düğümler, bununki bu tarafa bakacak, bununki bu tarafa bakacak arkadaşlar. O yüzden özellikle ters çevirerek yapıyorum. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için videomuz çok fazla uzamasın. Hemen aynı yapraktan buraya da birer tane yapayım. Onu tamamlayayım, geliyorum. Burayı da tamamladım şimdi. Şimdi de elimde bu örneği tekrar ters çeviriyorum. İlk başladığım noktaya geri dönüyorum. Şöyle arkadaşlar biraz karanlık gibi. Şimdi bakın ipimi buradan sabitleyeceğim arkadaşlar. Şu yaprağı şöyle yatırayım ki daha kolay yapabileyim. Kameramı da bir ayarlayayım hemen ben. Evet arkadaşlar, pembe olan çiçeğimin etrafında bakın şu sıfır noktasından, yani başlangıç noktasından beyaz ipimi, yani krem rengini hemen buradan sabitledim. Ve bunun etrafına şimdi şu şekilde oyamı yapmaya başlıyorum. Bakın buradaki bu boşluklardan, aralardan ipimi geçirerek düğüm yapıyorum arkadaşlar. Zürafa oluşturuyorum. Bakın bu noktaya geldiğimde de şimdi kameramı tekrar şöyle bir sabitleyeyim. İpimi buraya atlatıyorum önce, bakın son zürafamı yaptım. Şimdi de arkadaşlar bakın çiçeği elimde şöyle şu şekilde tutuyorum. Birbirinin üstüne koyuyorum. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Birbirinin üstüne koyuyorum. Ve ipimi şuraya atlatıyorum. Tekrar burada aynı yuvanın içine geri dönüş yapıp ipimi en soldan düğümlüyorum. Ve şimdi ilk önce yuvamın içine ipimi şöyle bir tekrar atlattım. Ve şimdi de bunun içine pırpırlarımı yapıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde buraya pırpırlarımı oluşturuyorum. Bakın 5 tane pırpır yaptım tepesine. Şimdi ipimi keseceğim ve pembe ipimi takıp geliyorum hemen. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum hemen. Bakın şu noktadan ipimi şöyle çift düğüm atıp sabitliyorum. Sonra bakın burada ipimi yürütüyorum arkadaşlar. Ve burada da ipimi ilk başladığım noktaya kadar indireceğim. Şuradaki fazla olan ipimi de alayım. Bakın tekrar şu sıfır noktasına indiriyorum ipimi. Çiçeğimizin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Bir de tohumun nasıl yapıldığını hemen size göstereyim. Şuralara ne yapacağımı da hemen göstereyim. Arkadaşlar bakın bir de şuraya hemen yuvamızın o boşluk kısmını kapatmak için buraya da işlem yapacağız. Hemen bir yuva oluşturuyorum. Şöyle içine geri dönüyorum. Ve buraya da pırpırlarımı yapıyorum. Burayı da bu şekilde tamamladım. Sonra da yaprağımı kaldıracağım bunun üstüne arkadaşlar. Şimdi de tohumun yapımına geçelim birlikte. Arkadaşlar şimdi çayırlarımızın tohum süslemesine geçiyoruz. Bakın burada oluşturduğumuz şu küçük pırpır yuvalarına ipimi sabitliyorum. Sonra şöyle bakın. Çift düğüm atıyorum arkadaşlar. Bu tarafa doğru bu şekilde. İkişer tane yapıyorum ben arkadaşlar. İpimi hiç kesmeden sonrakini atlıyorum. Tekrar bakın soldan çift sarıyorum.
Bu şekilde küçük küçük tohumlarımız olacak bunların üzerinde. Şimdi hemen bunları tamamlayayım ve modelimizin bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından da görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Arkadaşlar fiyat bilgisi de vereyim sipariş alan arkadaşlarımız için fikir olması açısından. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 70-75 liraya yapabilirsiniz. Aralarını daha sık veya daha geniş yapmanıza göre de fiyat değişir. İşçiliğe göre de fiyat değişir. İstediğiniz fiyatı vermekte özgürsünüz arkadaşlar. Benim nacizane görüşüm bu şekilde. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.